Avrupa'dan geldi. Bakalım Avrupa'dan ne gelmiş bize? Medeniyet derler güya, ne edep var ne de haya. Evlat moruk der babaya, bu nasıl hal, vay babo vay. Konutları apartman, amelleri bütün isyan. Firar etmiş dini iman, bu ne gidiş, vay babo vay. Avrupa'dan geldi bela, gençler oldu hep müptela. Pop müziği, disko bale, bu ne cümbüş, vay babo vay. Örf-ü adet unutuldu, gençlik batıya tutuldu. İşte şimdi hap yutuldu. Bu ne gidiş, vay babo vay. Hak için yok hedayesi, iflastadır sermayesi. Bu mu babamın gayesi? Bu ne gidiş, vay babo vay. Çevre düşman veli bozuk, vermedik gençlere azık. Ejder der ki bize yazık, bu ne teşviş, vay babo vay.